Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Demet Özdemir'in yeni bir paylaşımını sizlerle paylaşmak istedim. Demet Özdemir'in hakkında çıkan iddialara cevap olarak yepyeni bir story paylaştı ve Demet Özdemir'in evden gittiğini, evi terk ettiğini ve Oğuzhan Koç'la ayrıldığı iddiaları ortaya sürülmüştü ve Demet Özdemir'den cevap geldi. İnsanları zan altında bırakmak bu kadar kolay mı? Şiddet içeren dilinizi yaptığınız ayıba, vicdansızlığa yazıklar olsun. Zor günlerden geçerken gündemimiz yaşanan acıları unutmamak ve yarınlar için dayanışma olması gerektiğinden ben ve benim gibi sektördeki evli kadın oyuncu arkadaşlarımızın özel hayatına iddia adı altında yapılan sözlü taciz sebebiyle bu açıklamayı utanarak yapmak zorunda kalıyorum. Çamur at izi kalsın anlayışına ve bunun yarattığı şiddete geçit vermeyeceğim ve beni bizi zan altında bırakanlardan hesap soracağım. Bundan sonra adımın geçtiği her türlü iftira sahibi ile mücadelemi hukuk yoluyla vereceğim. Bilin isterim. Yetsin artık sözlerini dile getirdi. Hoşçakalın arkadaşlar.